Arkadaşlar merhaba. Önceki videoda derin öğrenme için gerekli olan yazılımları ve bunların kurulumlarını gördük. Şimdi bu videoda da basit bir uygulama yapacağız. Bu uygulamanın amacı e, resimdeki hayvanın kedi ya da köpek olduğunu tanıyan bir algoritma. Yani basit olarak bir sınıflandırma algoritması. Şimdi bunun için öncelikle bir veri setine ihtiyacımız var. E, veri setini Google'dan kısa bir araştırmayla siz de bulabilirsiniz. E, ücretsiz veri setleri var. Benim kullandığım veri setinde on iki bin tane kedi, on iki bin tane de köpek olmak üzere yirmi dört bin tane JPEG formatında e, resim var. Farklı boyutlarda bunlar. Şimdi kodları kısa kısa ben açıklayacağız. Kodları hazır e, olarak göreceğiz yazılmış halde. Bunları ben yazdım. Şimdi kodun başında e, kütüphanede çağırıyoruz üst kısımda. Daha sonra resimlerimizi burada çekiyoruz. Onları tekrardan yeniden boyutluyoruz. Buradaki image size otuz iki görünüyor ama onu değiştireceğiz. İlkinde otuz iki çarpı otuz iki olarak alacağız. Sonuçları göreceğiz. Sonra aldığımız resim boyutunu yüz yirmi sekize yüz yirmi sekiz yapacağım. Modeli değiştireceğim ve bunun başarı yetkisini beraber göreceğiz. Şimdi burada iki klasör var. Gördüğünüz gibi cat ve dog iki ayrı klasörden aldım. İki ayrı for döngüsü aldık. Bunları dataset isimli dizinimize attık. Label'de de eğer kedi ise sıfır, köpekse de bir değerini veriyor. Burada eğitim ve test serisini ayırdık. yüzde seksene yirmi. Şu da bizim modelimiz. Gördüğünüz gibi modelde Convolution, ReLU ve P ReLU kullandık. En sonunda zaten Softmax kullanmak zorundayız. Buradaki Dense iki, Softmax'in üstündeki o e, sınıf sayısını söylüyor. Yani kedi köpek iki tanesi iki yazıyorsunuz oraya. Alt tarafta da kullandığım Optimizer Adadelta parametreleri görünüyor. Ve çalıştırdık, gördüğünüz gibi yaklaşık yüzde yetmiş dokuzluk bir başarı oranı var. Şu anki e, görünen kısımda. Peki biz bunu yüz yirmi sekiz yüz yirmi sekiz yaparsak gördüğünüz gibi e, resim kalitesi değişti. Yani daha kaliteli resim verirsek ne oluyor? Katman sayısını artırırsak. Şimdi bu sefer de e, elde ettiğimiz sonuç birazdan göreceğiz. Daha epoch tamamlanmadan bir ekran resmi koydum. E, yüzde doksanın üzerine çıktı. Görüyorsunuz, e, bu aşamada yüzde seksen sekiz, yüzde doksan bire yakın bir şey var. yirmi yedi epoch sonucu. En son kısımda da yüzde doksan üç, yüzde doksan dörde geldi oran. Ya bu şekilde modelde e, ufak değişiklikler yaparak sonuçları artırabilirsiniz. Tabii bu yapılacak değişiklik ekran kartınızın çalışma süresini artırır. Yani her bir epoch süresini artıracaktır. Şimdi basit bir uygulama.